Sultan Süleyman'ın Kudüs'ten getirdiği kutsal emanetler nerede saklanıyor?
Kozmik belgelerin saklandığı yerde. Hazine odasında.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilen birini tanıyor musun?
Şamil Bey.
Gerçek kimliğini biliyor musun? Nasıl bulurum bu adamı?
Bulamaz.
Görsel hafızasına girmeye hazır ol. Senden Şamil'i düşünmeni istiyorum. Gözünde neye benzediğini canlandır.
Vakit dolmak üzere. Geliyor musun? Biz mi halledelim?
Kırıcı oluyorsun delikanlı. Kirveyi tek başına sana kestirmem. Bu bıyığını sevdiğim bir halt yemiş. Temizleyip çıkacağız.
Hey.
Vakit tamam, Hamza hala ortada yok. Bu sefer de Luna Park'a mı götürdü oğlanı?
Hıncını Hamza'ya değil, kirveye sakla Fuat.
Oğlum nerede?
Görüştüreceğim Güler. Önce biraz konuşalım ha.
Oğlumu görmezsem seninle son konuşmamız olur Tatar.
Yanlış odaya geldin yine. Ayakkabıcı iki oda yanda yatıyor.
Çok şükür.
Çok şükür. Sen buna mı şükrediyorsun kadın?
Kim yaptı bunu sana?
Sizi görmemek için kendim yaptım. Eğer ısrar ederseniz ötekini doyarım.
Seninle beraber ne kadar acı çektiğimizi görmüyor musun?
Görmüyorum. Görmek istemiyorum. Gidin başka yerde yaşayın acınızı. Rahat bırakın beni. Tatar, karını al dışarı çık. Yoksa ben ikinizi birden dışarı atacağım.
Güler! Doktor çağırın! Güler!
Her şey hazır mı gözüm?
Sıkıntı yok Kirvem. Sevkiyatı da diğer mevzuyu da dediğin gibi hazırladık.
Tatar'la Ömer'den bir ses var mı?
Hastanede refakatçiliğe devam ediyorlar.
Onlar bu kafayla o hastaneden zor çıkarlar gözüm.
İyi misin? Konuşmayacak mısın?
Söyleyecek doğru dürüst bir lafın olunca konuşuruz Tatar.
Biz çıkıyoruz. Güller Hanım'la ilgilen istersen.
Güler'le doktorlar ilgilensin. Ben ailemi bu hale getirenlerle ilgileneceğim.
Vay vay vay. Burada bu kadar altın mı var ya?
Ne zannettin Tosun'um? Kirve çeyrek altın kaçıracak değil.
Ee, e bir konteyner ne kadar altın alır?